Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Abdüllatif Şener işaret fişeği deyip bombayı patlattı. Birçok vekil AK Parti'ye geçecek. Talat Atilla çok önemli bir kulis bilgisi paylaştı. C H P'den istifa ettiğini ve seçimlerde Kemal Kılıçdaroğlu'na oy vermediğini açıklayan Abdüllatif Şener'in bir işaret fişeği olduğunu söyleyen Atilla, bomba iddiayı gündeme getirdi. Abdüllatif Şener örneği bir işaret fişeğidir aslında, diyen Talat Atilla, Deva, Gelecek, Saadet, Demokrat Partilerinin ne yapacaklarını, grup kurmaya çalıştıklarını anlayabiliyoruz ama Ankara'da kulislerde en az beş altı tane milletvekilinin on beş yirmi gün içerisinde oradan iktidar partisine geçeceği yönünde konuşulanlar da var, ifadelerini kullandı. on dört Mayıs'ta yapılan genel seçimlerde yeniden aday gösterilmeyen ve C H P'li eski milletvekili Abdüllatif Şener, beş yıldır siyaset yaptığı partisinden istifa ettiğini açıkladı. Katıldığı bir televizyon yayınında konuşan Abdüllatif Şener, Cumhurbaşkanlığı seçiminin ilk turunda oyunu Ata İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Sinan Oğan'a verdiğini, ikinci turda ise geçersiz oy kullandığını açıkladı.